Hanımefendiler, beyefendiler, Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği tarafından bu yıl 13.sü düzenlenen ODMD Satış ve İletişim Ödülleri 2022 gecesine hoş geldiniz.
Efendim, ödül törenimizde satış ödülleri ve iletişim ödülleri olmak üzere iki ayrı ödül kategorimiz bulunuyor. ODMD satış ödülleri tamamen yıl içerisinde otomotiv şirketlerinin gerçekleştirdikleri satış rakamlarına göre belli olan ödüller.
ODMD İletişim Ödülleri'nde ise otomotiv markalarımızın iletişim alanında yıl boyu ürettikleri projelerden uygun gördüklerini Gladyatörler internet sitesi olan oddgladyatör.com web sitesi üzerinden aday göstermeleriyle belirleniyor. Halka açık kategoriler için ilk 5'e kalan adayların ve halka açık olmayan kategorilerinin tamamının oylanmasıyla bu gece burada jürimiz tarafından gerçekleştirilecek oylamada kazananlar ödülleriyle buluşuyor. ODMD Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Haydar Bozkurt'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
Sevgili meslektaşlarım, otomotiv sektörünün kıymetli temsilcileri ve paydaşları, değerli basın mensupları, hanımefendiler ve beyefendiler, 13. Gladyatörler İletişim ve Satış Ödül Töreni'ne tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Ne seneydi? Nasıl bir yıldı? Hani böyle yıllık planları unuttuk, aylık planları unuttuk, günlük, saatlik planları tartıştığımız, akşam yatarken yarın sabah mesaiye neyle başlayacağımızı bildiğimizi düşünüp, sabah 6'da 7'de aldığımız telefonlarla bütün bildiklerimizin çöpe gittiği bir seneyi gün gün, saat saat yöneterek bugüne geldiniz. Marka bağımsız söylüyorum, bu sektör böyle bir süreci çok zorlukla, gerçekten böyle çelikten sinirlerle yönettiği için bence büyük bir alkışı hak ediyor. Lütfen kendinize bir alkış gönderin.
2023 ile ilgili genel beklentimiz de bugün durduğumuz noktadan baktığımızda ilginç bir sene daha bizi bekliyor. Yani global piyasalardaki gelişmelere bakıyoruz. İşte savaşlar devam ediyor, ham madde sıkıntıları devam ediyor, çip sorunları devam ediyor. Dünya genelindeki enflasyon ve artan maliyetler sorunu devam ediyor. Bugün durduğumuz noktadan baktığımız zaman aşağı yukarı 2022'ye yakın seyredecek bir yıl bekliyoruz. Geçtiğimiz sene 30 milyar dolar civarında ihracat gerçekleştirmiş bir sektörüz. Bununla gurur duyuyoruz. Son 17 sene boyunca ihracata, yani cari dengeye daha doğrusu pozitif katkımız 77 milyar dolara ulaşmış durumda. Türkiye'nin bayrak sektörlerindeniz. Türkiye'nin çok önemli stratejik sektörlerinden biriyiz. Şu anda direkt 80 bin, endirekt 500 bin istihdamı bünyesinde bulunduran bir sektörüz. Tüm bunlara baktığımız zaman şu salonda bulunan bu değerli Haziran'ın aslında Türkiye ekonomisine pozitif katkısının ne kadar kıymetli olduğunun aslında hepimiz farkındayız. Bir firmadaki satış futbol maçındaki gole benzer. Sadece satış ekibi yapmaz. Bütün şirkette çalışan herkesin topyekün bütün yılki emeğinin sonucudur o gol. Bu nedenle satış ekipleri derken finanstan insan kaynaklarına, pazarlamadan satış sonrasına bütün ekipleri aslında kastetmek istiyorum. Bütün bir yıl ortaya koydukları emeklerin bugün sonucunu almak için çok heyecanlılar. Özellikle iletişim tarafında birbirinden değerli bir sürü yaratıcı fikrin yarıştığını görüyoruz. Doğal olarak hepimiz heyecanlıyız. Bakalım bu akşamın kazananları kimler olacak? Burada ana sponsorumuz sahibinden.com olmak üzere Castrol, Bridgestone, Garanti BBVA, Otokoç Otomotiv, Otorola, Ceva Lojistik ve ALC Finans'a da ODMD adına buradan teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim.
Şimdi ODMD satış ve iletişim ödüllerine artık başlayalım.
Ödül törenimizin ilk kategorisi, yılın dergi uygulaması ödülü sahibi
Land Rover.
Land Rover. Hoş geldiniz. Tebrikler ediyoruz.
Buyurun efendim. <laughs> Fotoğraf. Yılın radyo uygulaması. Hyundai.
Hyundai. Buyursunlar efendim. Buyursunlar. Ödül sizindir. Sırada yılın outdoor uygulaması ödülü var.
Dacia.
Dacia.
2022 yılının en hızlı büyüyen hafif ticari araç markası Renault oluyor efendim.
Yılın dijital deneyim uygulaması ödülünün sahibi
Ford.
Ford.
Yılın sürdürülebilirlik projesi kazananı görelim. Borusan.
Borusan. Hanımefendiler, beyefendiler, yılın gazete uygulaması ödülü sahibi Jeep.
Oo, tebrik ediyorum efendim. 2022 yılının en hızlı büyüyen otomobil markası ödülünü kazanan bakalım kimmiş?
Cupra. Yılın PR etkinlik uygulaması ödülü sahibi BMW geldi.
BMW.
Hoş geldiniz efendim.
Çok tebrik ediyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yılın basın lansmanı ödülü sahibi Dacia.
Dacia oluyor. Yılın TV uygulaması ödülü sahibi Mercedes.
Mercedes. En çok satılan hafif ticari araç modeli Ford markası Courier modeli efendim.
Ve yılın sosyal sorumluluk projesi ödülü sahibi Mercedes oluyor efendim.
Mercedes.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İşte yılın sosyal medya uygulaması ödülü sahibini açıklıyoruz. Volkswagen.
Yılın entegre iletişim kampanyası ödülü sahibi
Toyota.
Toyota. Hoş geldiniz. Buyursunlar efendim.
2022 yılının en çok satılan otomobili Fiat Egea efendim, 2022'nin en çok satılan otomobili olmuş.
Ana sponsorumuz sahibinden.com tarafından verilecek olan özel ödüllere geldik efendim. Sahibinden.com 2022 yılı ikinci el araç ilanı verilerine göre segmentler içerisinde en çok ilgi gören marka ve modeller ödüllerini vermek üzere sahibinden.com CMO'su Sayın Nazım Erdoğan'ı sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İkinci el pazarında yine objektif olan, objektif bir şekilde belirlemeye çalıştığımız etkileşim, en çok etkileşim alan ikinci el araçlara bir ödül vermek istedik. 6 farklı segmentte bu ödülü vermeye karar verdik.
Sahibinden.com 2022 yılı ikinci el araç ilanı verilerine göre segmentler içerisinde en çok ilgi gören marka ve modeller. A segmentte Fiat 500, B segmentte Renault Clio, C segmentte Honda Civic, D segmentte Volkswagen Passat, E segmentte BMW 5 serisi, F segmentte Land Rover, Range Rover Sport ödüllerin sahibi oluyor efendim.
Çok tebrik ediyoruz. Sıra değerli jürimizin belirlediği yılın jüri özel ödülünü vermeye geldi. Bu kategoride ödülü verecek olan jüri başkanımız Sayın Fügen Toksu'yu konuşmasını yapmak ve ödül takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Mikrofon alayım.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Jürimiz adına sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında sektöre verimli, sağlıklı, krizlerden uzak, neşeli bir yıl diliyoruz. Bütün projeleri tebrik ediyoruz, sahiplerini kutluyoruz. Çok büyük emekler olduğunu biliyoruz. Kaynak yarattıkları için yöneticilerimizi kutluyoruz. Çok önemli bir çalışmayı bugünlere taşıyorsunuz. UNDP'nin sürdürülebilirlik ilkelerinden hem insan hakları, eşitlik, erişilebilirlik ilkelerini kapsaması nedeniyle Toyota'nın özel olimpiyatlar projesine jüri özel ödülünü takdim etmek istiyoruz.
Evet, yılın jüri özel ödülü Toyota Özel Olimpiyatlar Projesi'nin oluyor efendim. 2022 yılının en çok satılan hafif ticari araç markası.
Ford.
Ödül Ford'un oluyor efendim.
2022 yılının en çok satılan otomobil markası ödülü. Bu dalda ödül Fiat'ın oluyor efendim.
Fiat'ın oluyor. Hanımefendiler, beyefendiler, sıra geldi en son kategorimize, yani 2022 yılının en çok satılan otomobil ve hafif ticari araç markası ödülüne. Bu dalda ödül Fiat markasının oluyor.
ODMD Satış ve İletişim Ödülleri 2022 Gladyatörleri törenimizi burada noktalıyoruz. Otomotiv sektörüne yıl boyu verdiğiniz emek, zaman ve çalışmalar için hepinizi tek tek tebrik ediyoruz. Hoşça kalın efendim. Gelecek yıl yine görüşmek üzere.